Herkes hazırsa. Hazır mısınız? Hazırız kaptan. Ay Ayşegül mü yok artık Yiğit? O ne ayıp. Sizi duyamadım. Let's go. Aa, enerji içeceğimiz geldi.
Tövbe yarabbim. Aya benzer yüreğim. E doğal olarak da gitmeliyim. Aşk bu beni mi gidersen eğer. Seni seviyorum aşkım.
Aya benzer yüreğim. E doğal olarak da gittiğim. Aşk şu kaderi çözersem eğer.
Marmara Denizi'nde görülen müsilaj komplo teorilerini de beraberinde getirdi. Adli bilimcilerden sabotaj olabilir açıklaması geldi.
Bunu bilimsel olarak ben zamanında okuyamadığım için bilimsel olarak bunun nasıl çalıştığını bilmediğim için ben arayayım dedim.
Yani, Bunu temizlemek amaçlı alırız, anladın mı yani?
He. He. Bunu bize alacaksak bunu müsil temizlemek için alacağız bunu, müsili.
Ben de
Müsil değil. Neydi lan o müsil?
Beni bu arada sarar
Müsil başka bir şey miydi lan?
Sen
Müsilaj pardon. Çoğu her şey birbirine karıştı. Biz kesin var ya haberdeyiz ya.
Abi lütfen ağızda lokma varken konuşma. Tamam Tombulcuğum. Ben kardeşim. Abi biz böyle bir şey mi? Vibratör bunu götüme sokuyorum.
Ye- yeni arka plan mı bu? Ne güzel duruyor.
Masaj güzel. Denediniz mi? Oo. Buna koyayım buna. Bu ne bu?
Bu, bu takılıydı.
Oha! Getir bakayım sırtını.
Ne o ya?
Çok sağ.
Yok izlemedik. Ben izlemedim. Başka bir yerde izlemişsindir. Masaj aleti çok iyi.
Bu niye ıslak? <laughs> Bunun daha güzel uçları var.
Matkap gibi.
Alo. Ben de oldu mu? Jirox'un içindeyim deyim. Oha benimki daha güzel değil mi lan chat?
Evet. Çok pek bir tehlikeli.
Eko var evet, ona yapacak bir şey yok evet. Eko var, Evet.
Yok canım ne ekosu. Biraz belli olmuyor.
Hatun'la buluşacaksan soğanlı mı yenir?
sen o gün- Zaten sen o gün soğanlı yiyorsan Ali, o günü salmış demeksindir. Demektirsindir.
Ay, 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 ay.
Ne gülüyorsun orospu? Konuşamadık Allah Allah.
Ben kendi kendime gelin güvey oluyorum.
En favorisi hangisi?
Queen. Kraliçe.
Takip ediyor musun?
Yo.
Aga be. Aa.
Abla kıvırcık saçlı erkekleri sever misin? Erkekleri sevmiyorum arkadaşlar.
Bana bir üç beş dakika müsaade edin çocuklar. üç beş dakika, sadece iki dakika ne olursun, bunalıma girdim çünkü.
Hani kimseye alıcı gözüyle bakmıyorum demek istedim. Bu gay mi? Ya ne gay Yusuf, yürü git, mal mısın nesin ya?
Hakkınızı helal edin, tamam mı? Bak. yani ikinci kez beni seçiyorlar, bir baskı oldu üzerimde.
Tamam Ceren, bir saniye. Tamam aynen Anlıyorum seni. La karama piçi.
Bas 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 bas
bas bas bas. Bas
Aynen bir kan ağladım akşam.
A few moments later.
Beni yazmadılar diye.
Silk beni, silk beni kendime getir.
Silk beni.
Sik beni.
Hayır, orada da var. Oh! Bir, iki, üç geç.
Gençler hayırlı akşamlar.
Ay. Ne? Yüzüstü düştü.
Kemal, Kemal Cu'yu oynayacağız mı?
Hey, hey, hey. Cu? Siz var ya büyük terbiyesiz oldunuz ha.
Ben ben duymadım.
Ben de hiçbir şey duymadım.
Ne oluyor lan?
Aa. Ne? Ay ben benim gibi oynuyor Sky.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
Geldi adam geldi. Vur çık vur lan çık vur. Allah seni kahretmesin ya, hala onları çekiyorum diyor ya.
Onları çekiyorum.
Ananı sikim sattı. Zıpla.
Bir saniye
Ay hatırlıyorum bunu.
Hey dokunmayın çok.
Tamam. Aralarda benzer klipler çıkıyor. Arkadaşlar ya izlemedim. Bak bu ne zaman yüklenmiş? Ne zaman yüklenmiş? on Temmuz. Ben on Temmuz'da yayında mıydım? Yayındaydım. Ama on Temmuz, on üç, on iki, on bir, on. Evet yayındaydım. Ama izledim mi? İzlemedim. Çünkü ben yayını kapattıktan sonra yüklendi. Ben bunu izlemiş olsaydım burada ben bunu like atardım. Like atmadığıma göre bunu izlemedim.
Beni. Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni.
Yok daha neler ya.
Abi hep offline zamanlarda girdim. Sap parası E S M R'cılara gitti. Kusura bakma. Canın sağ olsun kardeşim.
Yaparsak ona davet ederim. Ya tabii.
Gerçekten.
Değil.
Hadi gelin poz verelim.
Ha, nasıl veriyoruz?
Ee.
Sana bak.
Oh.
Bu gay mi?
Oh. Ah.
Bu gay mi?
Amına koyayım. Bedeniz kalmış zaten. Oo.
Evet evet. Biliyorum. Yok izlemişsin diyorlar ya, o yüzden dedim.
At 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 at.
Game over.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Kim? Orospu'nun oğulları. Böyle server'ın ta anasını s**eyim ya.
Allah Allah.
Bunları hallettikten sonra göster de yapalım onu.
Tamam. Taktıravalli mi yapmışlar buraya? Oğlum böyle tuzak mı olur? Mal mı bu tuzağa yakalanan? Kim yakalanacak bu tuzağa?
O ne ya?
A few moments later.
Belli olmuyor. Tuzak oldu.
Altıma sıçtım.
Ferit bunların eti yenir la.
Lan bunlara yazık lan.
Yine iki kız birleştiler, bana sallıyorlar.
Yapma.
Ölüyorum. Ölüyorum. Abi Yiyek?
seviyorlardır seni belki.
Taşı yiyek.
Yam yam herif.
İnsan sevdiğiyle uğraşır.
Yam yam mı? Pişireceğim be abi. Sen de niye vuruyorsun yandan?
Oğlum ne yapayım? Aileydi bunlar. Yanına gönderdim. Ahirette yalnız kalmasınlar diye.
otuz bir.
Lan bir kere istedim.
Kemal bak.
Bu ne Pintilik amına koyayım.
Kemal. O zaman ağzına. Bu, bu orak. Bak bak gel gel. Bu orak, bu da yarrak.
Bakıyorsun öyle de mağrur bir kere de gül ya.
Seninle konuşmuyorum.
Ah siktir, sen de mi Lego izliyorsun?
Bu arada bunu yapan kaç kişiyiz kanka chatte?
Ne o?
Böyle şeyleri küçükken yapan kaç kişiyiz?
Onu yapmayan var mı küçükken?
Yolda giderken düz bir çizgide gitmeye çalışan, kaldırımda kırmızıya basmamaya çalışan. Bunun bir spastik belirtisi olduğunu biliyor muydunuz? Bu arada yo ciddi söylüyorum. Biz bunu bir ara bakmıştık lan, Google'lamıştık falan. Spastiklik belirtisiymiş.
Gerçekten.
O zaman ben anladım ki ben salağım. Spastik olmasak seni niye izleyelim ki? Senin ananı sikeceğim şimdi. Neredesin sen orospu çocuğu? Çok ağrıma dokundu.
Kızışmış, backup istiyor kız.
Olabilir, doğrudur.
Üç tane. Bir de Price'ı yolla.
Doğru. Hiç yapmadınız. Aa.
Hakikaten öldü amına koyayım. Arabasıyla giderken kaza yapmış alkollü olduğu için.
Bir gün hayvanlar uçaktalarmış. Bir tane kuş sürekli hostesi çağırıyormuş. Geliyormuş hostes, ne isterdiniz falan filan. Ya işte bir şey istemedim, kırlık olsun falan diye basıyor falan filan. Gidiyormuş, gülüyormuş falan filan. Sonra tekrar basıyormuş, tekrar getirtiyormuş hostesi. Hostes diyormuş ki işte ne oldu falan filan. Ya bir şey yok falan filan, öyle kırlık olsun diye yapıyorum falan, Sonra bunu gören bir tane hamsi de bundan göre
falan filan. falan filan, falan filan.
Bir, bir şey geliyor şimdi, dur bakalım dinleyelim.
Bundan göre basmış falan, tamam mı? Bir basmış falan filan. Gelmiş tamam mı falan, filan.
falan
Hostes demiş niye bastın, hayırdır ne istiyorsun falan. Öyle kırlık olsun diye basmış. İki basmış, üç basmış, dördüncü de demiş ki bu hamsi demiş atın. Hamsi demiş ki ya demiş kuşu falan filan. Kuş demiş ki beni atsan ne olur amına, ben uçmayı biliyorum. Sen demiş uçmayı biliyor musun?
Yazık kafana.
Falan filan. Ya sadece Nesrin'i güldürebildim. Allah belanı versin.
Ha bitti mi?
Falan filan.
Sende bir yamukluk var Neco demiş. Ne yamukluğu lan? Vücutta olsun en azından karakterimizde yok. Hadi eyvallah çetim.
Ben de gülmeyi bekliyordum.